Refah Partili belediyeler gelince hepsinin rahatı kaçtı. Baktılar ki belediye hizmet yeri. Geçtiğimiz dört senede yeni bir devrim var. Şimdi dört yüze yakın belediyemizle topyekün Türkiye'nin şehirlerinin kalkındırılması hamlesinin en güzel örneğini vereceğiz Allah'ın izniyle.
Büyük mali güçlükler içerisinde, ağır borçlar altında, yolsuzluk, rüşvet içerisinde teslim alınan belediyeler bugün altmış beş milyon itiraf ediyor ki Refah Partili belediyeler dürüst, şeffaf, halka hakikaten en hayırlı hizmetleri ve çok başarılı hizmetleri yapıyorlar. Destanlar yazılıyor. Refah Partili belediyeler yaptığı harika hizmetleri kendi gayretleriyle yapıyorlar. İşte Türkiye'deki belediyelerimiz, mesela Konya Belediyesi büyük borçlarla belediyeyi devralmıştır. Kısa zaman içerisinde her yıl trilyonluk yatırım yapacak hale gelmiştir. Adeta Konya'da yapılacak hizmet kalmamış. Bütün şehir yeniden imar oldu. Asfaltlanmamış bir karış yer kalmadı. Otoparklar, caddeler, spor sahaları, yeşil sahalar, parklar kısa bir zamanda Konya tanınmayacak hale geldi. Bunu devlet yapamaz. Bu inançla oluyor.